Rüyalar insan zihninin en gizemli kapılarından biridir ve bu kapının ardında sıkça karşılaşılan imgelerden biri uçma rüyasıdır. Gökyüzünde süzülmek, ağırlıksız hissetmek. Adeta özgürlüğün en saf haline dokunmaktır bu. Peki hiç düşündünüz mü? Rüyada uçmak bize ne anlatmak istiyor olabilir? Sadece bir hayal mi yoksa ruhumuzun derinliklerinden yükselen bir mesaj mı? Psikolojik açıdan bakıldığında rüyada uçmak genellikle özgürlük arzusuyla ilişkilendirilir. Gündelik hayatın baskılarından, sorumluluklarından sıyrılma ihtiyacımızın sembolü olabilir. Uçarken hissettiğimiz kontrol duygusu aslında hayatımızı yönetme arzumuzu yansıtır. Ama kontrolü kaybedip düşüyorsak bu da güvensizlik ve kaygılarımızı simgeler. Psikanalitik açıdan Freud rüyaları bilinçaltının dili olarak yorumlar. Bu bağlamda uçma, bastırılmış arzuların veya özgürleşme isteğinin bir göstergesi olabilir. Sosyolojik açıdan ele aldığımızda uçma rüyası bireyin toplumsal rollerden kurtulma isteğini sembolize eder. Belki de aile, iş veya toplum baskısı altında hissediyoruz. Rüyada uçmak, o zincirleri kırma, kendi yolumuzu çizme arzusunun yansımasıdır. Hatta bu rüya bazen toplumun sınırlarını aşma, kendi benliğini ortaya koyma cesaretiyle ilgilidir. İslami yorumlarda ise rüyada uçmak farklı şekillerde ele alınır. Bazı tabirlerde yükseklerde uçmak makamın artmasına, şerefe ve itibar kazanmaya işaret eder. Ancak kontrolsüz uçuş hayal kırıklıklarına ya da dünya işlerinde dengesizliğe yorulabilir. İmam Nablusi gibi alimler kişinin niyetine göre bu rüyanın hem olumlu hem de olumsuz anlamlar taşıyabileceğini söyler. Spiritüel açıdan bakıldığında rüyada uçmak ruhun özgürleşmesi, bilinç ötesine geçiş olarak yorumlanır. Bazıları bunu astral seyahat deneyimiyle ilişkilendirir. Göğe yükselmek ruhsal bir uyanışın, farkındalığın simgesi olabilir. Adeta insanın kendi öz benliğine yaptığı yolculuğu temsil eder. Modern spiritüel akımlarda ise uçma rüyaları evrenle birleşme, sınırsız potansiyeli hissetme deneyimiyle ilişkilendirilir. Yani bu rüyalar sadece kişisel değil, evrensel bir mesaj da taşıyor olabilir. Gelin şimdi kendimize soralım. Rüyada uçtuğunuzu gördüğünüzde siz hangi duyguları hissettiniz? Özgürlük mü, kontrol mü, yoksa düşme korkusu mu? Belki de cevap bu rüyaların sizin için kişisel anlamında gizlidir. Siz hiç rüyanızda uçtunuz mu? Yorumlarda paylaşın. Bakalım en çok hangi duygular öne çıkacak?
Ve unutmayın, rüyalar sadece gece gördüğümüz hayaller değil. Bazen ruhumuzun bize fısıldadığı en derin mesajlardır. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Desteğiniz kanalımızın büyümesi için çok önemli. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Rüyanız hayır olsun.